Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece bir kare kağıttan ayraç yapacağız. Öncelikle bir kare kağıt alıyoruz. Onu şöyle bir güzel katlayalım mı? Üçgen yapıyorum. Ardından bunu alıp buraya sokuyorum. Yanına ikizini de koyalım değil mi? Hı hı. Böyle koyuyoruz. Bunu böyle yapıyorum. Ve açıyoruz ve bunu koyuyoruz. Burada dikkatli olmak için böyle, pardon. Şöyle bir şey çizeceğiniz için şöyle yapabilirsiniz. Evet. Ayracımız hazır arkadaşlarım. Buradan koyacaksınız. Şimdi bir unicorn çizeceğimiz için istediğimiz bir renk alıyoruz. Kapalı bir göz çiziyorum. Evet, böyle yapıyorum. Ardından saçlara geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar saçları da böyle bir kullanmadığımız bir kağıt alıyoruz. Ona e, diyelim ki mavi renk istiyorum. Mavi rengi şöyle küçücük azıcık alıyorsunuz. Evet, aldık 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 aldık. Tamam. Öbür rengini yapalım mı? Yapalım. Evet. Öbürünü turuncu yapacağım ben. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Arkadaşlar hemen o zaman öbürünü yapalım. Ha, bu biraz zor olacak. Tam üç renk yapacağız arkadaşlarım. Siz dört falan iste yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben azıcık kötü yaptım ayracımı sanki. Bana öyle geldi. Siz tabii ki de daha iyi yapabilirsiniz. Ben sizlere güveniyorum. Evet, şöyle kesiyoruz. O zaman ilk rengimiz gelsin. İkinci. Ve sıra üçüncüde. Üçüncü de geliyor. Koyduk. Ve sırada arkadaşlarım unicornumuza yapıştırmak geldi. Ama e, arkadaşlarım ona bir boynuz yapıyorum. Önce bir boynuz şekli çiziyoruz. Şöyle size göstereyim. Şöyle normalde hep altın sarısı olur arkadaşlarım. Onun için ben de öncelikle aa, bunun ucu şeymiş. Sarımı alıyorum.
Arkadaşlarım altın sarısına benzeyecekti ben. Ama benzemedi. Çünkü daha kuru yapacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha altın olur. Kaçırabilirsiniz. Sonuçta keseceğiz arkadaşlar. Ama dikkatli olalım. Bir aile büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Böyle şeyleri kesmek çok zoruma gidiyor benim. Şimdi renklerimiz uzaklara gitmiş. Sen nesin tatlı şey. Arkadaşlar şimdi o zaman yapıştırıcım gelsin mi? Gelsin. Geldi. Hadi bakalım. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Azıcık önüne, pardon arkasına sürüyoruz. Azıcık arkasına sürdüm. Yapıştırıyoruz. Yetmezse tabi arkadaşlar sizin şeyleriniz tabi yapacağız. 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 Hemen yapıyorum. Yapıştırmaya hazırsınız. Tatlışlar. Tatlışlar. Ha arkadaşlar bir de şunu diyeyim. Şimdi iki tanesini yapıştırdık yani. Şu altlarına da bunlardan sürüyorum. Yani yapıştırıyorum. <laughs> Sürüyorum ne be? Bir şey mi sürüyoruz ki? Sürahide mi sürüyoruz bir şey? <laughs> Arkadaşlar hemen şimdi mavi rengimi alıyorum. Arkasını sürüyorum. Bunu da veriyorum. Ardından mavimi alıyorum. Mavicik. Evet. Maviciğimi alıyorum. Ardından şöyle yapıyorum. Yanlarına falan sıçratmıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşım şimdi sıra boynuzunda. Boynuzları en özel şeyi. Boynuzunu şöyle şekilde ortasına doğru yapıştırıyoruz. Ve istediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Ben bir gül çizeceğim. Güllerin altında yatmış olsun İstiyorum. Hmm, bakın çok güzel oldu. Şuraya da bir tane de papatya çizelim.
Hoppala, papatyamız da hazır. Şimdi bunun yanına gül çiziyorum. Na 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 na. Ne güzel oldu değil mi arkadaşlarım? Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, bugünlük videomdan bu kadar. Sizler de başka türde yapabilirsiniz. Mesela benim yaptıklarımdan da yapabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Yani herkesin bay bay derken şunları yapmadan şuraya muz çizebilirsiniz, insan çizebilirsiniz. Ben annem babama da yaptım. Annem ayıcıklı istedi, babam şey muzlu istedi. Abim de kendisini istedi. Kendisini pek çizemedim ama. Bakın mesela yine Kral Şakir'imi alıyorum. Evet. Ha bakın arkadaşlar, bir de burada şeyler bırakıyorum. Püsküller.